Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Diş dolgusu meselesi. Dişe dolgu veya kaplama yaptırmanın dinimizce bir sakıncası var mıdır? Eğer yoksa diş dolgusu ve kaplama yaptırmadan önce nelere dikkat etmeliyiz? Sadece boy abdestli olmak yeterli midir? Namaz abdesti de şart mıdır? Neleri önerirsiniz diye soruyorlar. Dinimizde diş sağlığını korumak ve tedavi maksadıyla dişe dolgu ve kaplama yaptırmanın abdest ve boy abdesti yönünden bir sakıncası yoktur. Bu durumda dolgu veya kaplama yaraya sarılan sargı gibidir. Boy abdesti alınırken üzerine suyun değmesi yeterlidir. Dolgu yahut kaplama yaptırmadan önce abdest veya boy abdesti almak iyidir. Hanımlar çok acil durumlar dışında hayızlı veya nifaslı olmadığı gün dönemlerde diş tedavisini yaptırmayı tercih etmelidirler. Mümkün olmazsa sadece abdest almak yeterlidir. Fıkıhta şu kaide vardır. Zaruretler sakıncalı olan şeyi mübah ederler. Dolgu ve kaplama, kaplama yapmak zaruret durumuna, ihtiyaç durumuna gelince artık yapılması caiz olur. Bu yüzden zaten diş yapılırken ağızda kanama oluyor, abdest kalmıyor. Dolayısıyla illa bundan şart koşmanın bir manası yoktur. Kaza namazları varsa nafile kılma diyor. İkinci konumuz. Kaza namazın varsa nafile kılma diyorlar. Bu söz ekserde yeni başlayan gençleri güya namaza alıştırmak, namazı onlara kolaylaştırmak için söylenir. Buluğa eren herkesin üzerine beş vakit namaz farzdır. Buluğdan sonra yaşadığı ana kadar kılmadığı namazları kaza edecektir. Hanefi mezhebine göre vitir namazını da kaza etmesi gerekir. Kazası varken kişinin nafile kılması caiz olur mu? Bu soruya cevap deriz ki nafile tabiri umumidir. İçinde farzdan başka bütün namazları bulundurur. Buna göre farzların evvelinde ve sonrasındaki sünnetler de bu söze dahildir. Halbuki bu sünnetlerin terki caiz değildir. Zira bunlar, bu sünnetler farzları tamamlayıcıdırlar. Vacip derecesine yakındırlar. Ancak fazladan kılınacak abdest şükür namazı, tahiyyetül mescid namazı ve diğer nafileler yerine kaza kılmak elbette lazımdır. Kaza kılacağım diyerek meşhur ve müekket olan sünnetleri işrak, kuşluk, evabin, teheccüd namazlarını asla terk etmemek lazım. Bunların vakti geçti miydi bunları bir daha kılamayız. Namazı kazaya bırakanlar bıraktıkları gibi tekrar kaza edecekler. Yok öyle ama. Herkes kılarken sen gezerdin. Şimdi herkes gezerken sen kılacaksın ve noksanını tamamlayacaksın. Farzların evvelinde ve sonrasındaki revatip sünnetler namazları tamamlayan yedek parça gibidirler. Onlarsız farzlar tam garanti olmuyor. Şafii mezhebinde nafile olan, farzı, kazası olan nafile kılamaz diye bir kaydı vardır. O kaydı Hanefi mezhebinde geçerli değildir. Herkes kendi mezhebinin imamının değerini, kıymetini anlayıp onun hükmüne tabi olması lazım. Elhamdülillah.